Evet, yetmiş birinci soruyla devam ediyoruz. Okul psikolojik danışmanı Levent Bey, lise son sınıf öğrencilerini sınava hazırlanma süreci ile ilgili ve hazırlanma sürecinde stresle baş edebilmeleri için geçen senenin mezunlarından üniversiteyi kazanan öğrencileri okula davet ederek son sınıf öğrencilerine bu süreçte yaşadıklarını anlatmalarını sağlayacak bir seminer düzenlemiştir. Burada okul psikolojik danışmanının yapmış olduğu bu etkinlik rehberliğin hangi hizmet e, kapsamında değerlendirilebilir sorulmaktadır. Şimdi baktığımız zaman Levent Bey öğrencilerin ihtiyaç duyacakları bir bilgiyi belirlemiş ve bu bilginin öğrencilere ulaştırılmasını sağlamıştır. Dolayısıyla hizmetimiz bilgi toplama ve yayma olacaktır. Burada bazı arkadaşlar oryantasyon olduğunu düşünebilir. Ama lise son sınıf öğrencilerine değil de bu öğrenciler üniversite bire başladığında ikinci, üçüncü sınıflardan herhangi bir bilgi paylaşımı olsaydı o zaman oryantasyona giderdi.